Gençler hoş geldiniz. Bugün yeni bir formatla karşınızdayım. Bugün karekökte çarpma bölme yapacağız. Ekrandan zaten görüyorsun. Ama sana kısacık 2 dakikalık, 3 dakikalık, 4 dakikalık neyse artık kareköklerde çarpma bölme konusunu anlatacağım. Bundan sonra çözeceğimiz testin konusunu önceden birkaç sayfa şeklinde 3 dakika olur, 5 dakika olur dediğim gibi sana anlatarak yapacağım. Arada da önüme bakıyorum, anlatacağım yere bakıyorum. Deneyelim. Eğer bundan sonraki videolarında çözeceğimiz testin konusunu kısa bir şekilde özet geçmemi istiyorsan yorumlarda belirtirsin. Senden gelen geri dönütlere, yorumlara göre bundan sonraki videolarda videonun başında 3-5 dakikalık bir konu özeti yapabilirim. Tabii ki sen istersen. Hemen başlayalım. Zaman kaybetmeyeyim. Şimdi karekökte çarpma bölme yapacağız dedim. 3 sayfa zaten bugün anlatacağım şey çok basit. Karekökte çarpma bölme. Kökün dışındakiler kendi arasında, kökün içindekiler kendi arasında çarpılır, bölünür diyor. Ne demek? Kareköklerde çarpma bölme en kolay olan arkadaşım. X kök Y, Z kök T demiş. Ne diyordu? Kökün dışındakiler kendi arasında, kökün içindekiler kendi arasında. O zaman kökün dışında X, kökün dışında Z olduğu için X ile Z'yi çarpıyorum. Kökün içindekileri de kendi arasında diyor. Ne yapıyorum? Kökümü koydum. Kökün içinde de Y ile T olduğu için Y ile de T'yi çarpıyorum. Tabii kökün içinde olarak yapacağım bunları. Bölme işleminde ise diyor ki kökün dışındakileri kendi arasında, yani X'i diyor Z'ye böl. Tamam, böldüm. Sonra diyor kök işaretini yap. Kökün içindekileri de birbirine böl. Y önce olduğu için Y'yi de T'ye bölüyorum. Şimdi bunlar harflerle olduğu için belki anlamakta sıkıntı çekiyorsun. Birazdan sayılarla yapınca daha iyi anlayacaksın. Şimdi örneklerimi bak, çarpma ile ilgili ilk örneklerimi yapıyorum. 5 tane zaten, çok kısa. Hem sana detaylı bir konu özeti yapacağım hem de kısa sürede. Şimdi kökün içindekiler kendi arasında çarpılırdı. Kök 3 çarpı kök 5 demiş. Ne yapıyorum? 3 ile 5'i çarptığımda 15 çıkar. İkisinde de kök olduğu için kök işaretimi koydum. Yani cevabım kök 15'miş. 2 kök 7 ile kök 6'yı çarpıyorum. Ne yapacağım? Kökün içindekileri dışındakileri kendi arasında. Kök 6'nın önünde herhangi bir sayı var mı? Hayır. O zaman burada gizli bir 1 var demektir. 2 ile 1'i çarptığımda 2 çıkar. Kök 7 ile kök 6'yı çarptığımda 6 kere 7 42 olacağı için cevabım 2 kök 42 oldu. Üçüncü örneğime geldim. Kökün dışında 3 ve 4 var. 3 ile 4'ü çarptığımda 12 yapacak. Kökün içinde 2 ile 3 olduğu için 2 kere 3 6, yani kök 6 yapacak. İndim. Bu iki soruyu özellikle verdim. Niye diyeceksin? Kök 5 ile kök 5'i çarptığımda normalde ne olacak? 5 kere 5 25 olacak. Ben senden böyle yapmanı istemiyorum. Ne istiyorum? Kökün içinde aynı sayılar varsa. Bak burada kök 5 kök 5 var. Direkt şunu yapıyorsun. Kök 5 ile kök 5'i çarptığımda diyorsun ki sayı aynen olarak yazılır. Yani 5 kere 5 normalde 25. Kök 25'in de 5 olduğunu zaten bir önceki videolardan biliyorsun.
Ama dediğim gibi bundan sonra böyle yapma. Kökün içinde aynı sayılar varsa onları direkt yaz. Bak alttaki örnekle pratik yapmış olalım. Kök 2 ile kök 3'ü çarptığında ne çıkacak? İkisi de köklü olduğu için kök 6 çıkacak. Ve kök 6 ile de kök 6'yı çarpmanı istiyor. Neydi? Aynı sayıları çarpıyorsan direkt köksüz halini kökten çıkmış olarak o sayıyı yazıyordun. Şimdi geldim bölme işlemine ve aynı zamanda son sayfama. Şimdi ne diyorduk? Kökün içindekileri kendi arasında, kökün dışındakileri kendi arasında. Ne diyor? 10'u 5'e böl, ikisinde de kök var. 10'u 5'e böldüğümde ne olur? Köklü olduğu için kök 2 olur. Geldim sağ taraftaki örneğime. Neydi? Bak 4'ün önünde herhangi bir şey yok. Ben oraya gizli 1 olduğu için birimi yazdım. Ne yapıyorum? Kökün dışındakileri kendi arasında bölüyorum. 3'ü 1'e böldüğümde 3. Kök 20'yi kök 4'e böldüğümde kök 5 çıkacak. Geldim soldaki soruma. Kökün dışındakileri kendi arasında bölüyordum. 28'i 7'ye böldüğümde 4 yapar. Kök 10'u kök 10'a böldüğümde bunlar birbirini götüreceği için herhangi bir şey yazmama gerek yok. Cevabım 4 sadece. Kök 80'i kök 5'e bölmemi istemiş. 80'i 5'e böldüğümde ne olacak? Kök 16 olacak. Kök 16 gibi sayıları bulduğunda bu sayılar tam kare sayılar olduğu için bunları kökten çıkartıyorsun. Kök 16 ne diye çıkar? 4 diye. Demek ki cevabım 4'müş diyeceksin. Bu soruyu da özellikle yazdım. Dikkatli dinle. Birçok arkadaşım şöyle yapıyor. 4'ü 8'e bölmeye çalışırken ya 8'i 4'e böldük 2 diyor. Böyle bir şey yok. Üsttekini alttakine bölmeye çalışıyorsun. Peki 4 8'e bölünür mü? Hayır. Böyle durumlarda ne yapacaksın? Sadeleştirme yapacaksın. 4'ü 4'e böldüğümde 1 çıkar. 8'i 4'e böldüğümde 2 çıkar. Demek ki üst tarafta 1, alt tarafta 2. Bunu böyle uzatıyorum. Neden? Çünkü kök 30'da kök 10'un var hala. Kök 30'u kök 10'a böldüğünde ne çıkar? 3 çıkar. Ama köklü olduğu için kök 3 diyorum. Peki önündeki yani 1 kök 3'ün önündeki 1'i yazmama gerek var mı? Tabii ki hayır. O zaman cevabım son hali üstte kök 3, altta 2. Demek ki cevabım kök 3 bölü 2 olacakmış. Dediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı zaten. Çok da uzatmaya gerek yok. Hemen testimize geçelim. Birinci soru, aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Neydi? Kökün içindekileri kendi arasında çarpıyordum. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5 yapar. 2 ile 5'in çarpımı da 10 yapar. A şıkkı doğru. 4 ile 2'yi çarptığımda B şıkkını aşağı yapayım. 4 ile 2'yi çarptığımda 8 yapar. Kök 3 ile kök 2'yi çarptığımda kök 6 yapar. Bu da doğru. Demek ki B şıkkında doğru. C şıkkı 6 kök 3 ile 2 kök 5 çarpmış. 6 ile 2'yi çarptığımda 12 yapar. Kök 3 ile kök 5'i çarptığımda da kök 15 yapar. 12 kök 15 yazıyor. Bu da doğru. D'ye bakmama gerek kalmadı. İkinci sorum, alanı kök 72 birim olan dikdörtgenin bir kenar uzunluğu 2 kök 2'dir. Buna göre dikdörtgenin diğer kenar uzunluğu nedir diye soruyor. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. Alanları kök 72'ymiş. O zaman ne yapacağım? Kök 72'yi 2 kök 2'ye böleceğim. Şu hemen dikdörtgenimi sileyim. Yer kalsın bana birazcık.
Şimdi kök 72 2 kök 2'ye bölemiyorum. Neden diyeceksin? Bakın kök 72 komple kökün içine alınırken 2 kök 2 ayrı yazılmış. Ne yapıyorum? 2 kök 2'yi de içeri alıyordum. Bir önceki videolardan biliyorsunuz zaten. 2 kök 2 içeri aldığımda 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olur. Kök 8 olur. Kök 72'yi kök 8'e böldüğümde ne olur? Cevap kök 9 çıkar. O da kaça eşit? 3'e. Demek ki cevabım A şıkkı. Üçüncü soru 6 kök 2 bölü kök 8 çarpı kök 27 bölü 9 kök 3 işleminin sonucu nedir demiş. Yazalım. 6 kök 2 bölü kök 8 nasıl yazılır? 2 kök 2 diye çarpı 27 nasıl yazılır? 3 kök 3 diye altına da 9 kök 3'ü yazdım. Şimdi sadeleştirmeleri yapıyorum. Kök 3'ler birbirini götürdü. Kök 2'ler de birbirini götürdü. 6 kere 3 18. 2 kere 9 da 18. 18 de 18'e böldüğümde 1 yapar. Demek ki cevabım A şıkkı. Dördüncü soruya devam ediyorum. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Ne yapacağım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. 4 kere 2 8. Kök 12 ile 6'yı çarptığımda da kök 72 yapar. 8 kök 72 var mı? Yok. Çünkü kök 72 kökten çıkar. Kök 72 6 kök 2 demektir. 8 ile de 6'yı çarptığımda 6 kere 8 48 kök 2 olur cevabım. Beşinci soru. Yukarıda verilen ABCD paralel kenarında AH 3 kök 5, AB 6 kök 10'dur. ABCD paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir diyor. AH ile AB'yi çarptığımda alanı bulurum. Ne yapıyorum? 3 kök 5 ile 6 kök 10'u çarpıyorum. 3 kere 6 18. Kök 5 ile kök 10'u çarptığımda da kök 50 yapar. 18 kök 50 var mı? Yok. O zaman soruyla birazcık oynayayım. Mesela 18 nasıl yazılır? 9 çarpı 2 diye kök 50'yi aynen yazdım. 2'yi içeri atarsam ne olur? 9 aynen kaldı. 2 içeri 2 kere 2 diye girer. 4 oldu. Orada 50 var. 9 4 kere 50 200. 9 kök 200'müş. Bakın o da B şıkkında. 6. soruyla devam ediyorum. 432 kök içinde kök 200. Şekildeki ABCD dikdörtgeni eş dikdörtgensel bölgelere bölünmüş ve bazı bölgeler boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye soruyor. Tamam bakalım. Önce şu ufak ufakları bir sayayım. Bak yarım, yarım 1 yaptı. 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aslında burada 10 tane kare varmış. Tamam. 432 ne demek? 144 ile 3'ün çarpımı. 144 12 diye çıkar. Kök 3 çıkamaz. 200 100 ile 2'nin çarpımı 110 diye çıkarken 2 çıkamaz. Tamam. Şimdi oraların toplam uzunluklarını buldum. Parçaların uzunluklarını bulayım. Yukarısı 6 parçaya bölündüğü için 6'ya bölüyorum.
2 kök 3 oluyor bir tanesinin uzunluğu. Yan taraf ise 5 parçaya bölündüğü için 5'e böldüğümde 2 kök 2 oluyor. Şimdi bir tanesinin alanını bulmak için ne yapacağım? Yatayla dikeyi çarpacağım. Yani 2 kök 2 ile 2 kök 3'ü çarptığımda 4 kök 6'yı elde ederim. Ne demek bu? Bakın boyuyorum. Herhangi bir tanesinin alanı. Peki bana kaç taneyi soruyordu? 10 taneyi soruyordu. O zaman bir de bunu 10 ile çarptığımda ne olur? Kökün dışındakileri kendi arasında çarpıyordum. 10 ile 4'ün çarpımı 40. Kök 6, yani cevabım C şıkkı. 7. sorudayım. Yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Kök 40'ı kök 10'a böldüğümde kök 4 çıkar. O da 2 demektir. Yani birinci öncülüm doğru. 6 kök 108 bölü 3 kök 6 eşittir 12 diyor. Kökün dışındakileri kendi arasında bölüyordum. 6'yı 3'e böldüğümde 2, kök 108'i 6'ya böldüğümde kök 18 çıkar. Kök 18 kökten çıkamadığı için doğal sayı olması mümkün değil. İkinci öncülüm direktman yanlış oldu. Kök 90 bölü kök 2 kök 5 demiş. Kök 2 ile kök 5 çarptığımda kök 10 olur. Alt taraf yani. Kök 90'ı kök 10'a böldüğümde kök 9 çıkar. Ama bu 3 dediği için bu da yanlış. Kök 20'yi 2'ye bölmüş. Kök 20'yi 2'ye bölemem. Ne yapacağım? 2'yi kökün içine alacağım. 2 kökün içine nasıl girer? Kök 4 diye. Kök 20'yi kök 4'e böldüğümde ne çıkar? 20'yi 4'e böldüğümde 5 çıkacağı için kök 5. Kök 10 demiş. Bu da yanlış. Sadece ilk öncülüm doğru olduğu için cevabım D şıkkı. Uzunluğu kök 320 santim olan bir ip parçası kök 5 santim uzunluğunda eş parçalara ayrıldığında kaç parça elde edilir? Toplam uzunluğum kök 320. Kök 5 kök 5 ayırdığımda yani 320'yi 5'e böldüğümde 64 çıkar. İkisi de köklü olduğu için kök 64. O da 8'e eşit. Yani cevabım C şıkkı. 9. soru. 4, 6 kök 2'lik bir üçgen var. 3 santimlik bir dikdörtgen var. Kısa kenarı uzun kenarı verilmemiş. Yukarıda kenar uzunlukları verilen KLM dik üçgenin alanı ile ABCD dikdörtgenin alanı birbirine eşittir. Buna göre AB uzunluğu nedir diye soruyor. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarları çarpıyordum. 2'ye bölüyordum. 4 ile 6'yı çarparsam 24 kök 2 yapar. 2'ye böldüğümde 12 kök 2 olur üçgenin alanı. Diyor ki soru alanlar birbirine eşit. Demek ki bunun alanı da 12 kök 2'ymiş. 12 kök 2'yi kısa kenara bölersem uzun kenarı bulurum. 12'yi 3'e böldüğümde 4 kök 2'yi de yanına yazdım. Cevabım B şıkkı. A kök 2'ymiş, B kök 3'müş, C kök 5'miş. 240 sayısını ABC türünden nasıl yazarsın diye soruyor. Bu çok standart bir soru. Çok çözdük böyle. 240 algoritmaya bölüyorum. 2, 120, 2, 60, 2, 30, 2, 15, 3, 5, 5'e böldüm 1. Kaç tane 2 var? 2, 3, 4 tane. Kök 2 A olduğu için, bende de 4 tane olduğu için A üzeri 4 diyorum. Bir tane 3 varmış. 3B olduğu için bir tane B yazıyorum.
5 olan 5 C'ymiş. Bir tane 5 olduğu için onun yerine C yazıyorum. A üzeri 4 B, C, yani cevabım D şıkkı. Bu sorudan çok fazla çözdük arkadaşlar. Böyle bir soru gördüğünüz zaman üslü sayılarda da vardı. Gördüğün zaman hemen ne yapıyorsun? Algoritmayı yapıyorsun. A dediği, B dediği, C dediği neyse onları tek tek bulup üslü sayı şeklinde yazıyorsun. 11. sorumuz güzel bir soru. İyi dinle. Aşağıda verilen bahçelerden A kare, B ve C dikdörtgendir. Birleşik halde bahçenin etrafına 2 kök 5 metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre bu iş için kaç tane ağaç lazımdır diye soruyor. A 180 metrekare olan yerimiz kareymiş. Ne demek bu? Demek ki bir kenarı kök 180. Peki kök 180 kökten çıktığında nasıl çıkar? Hemen yan tarafa yapalım. 36 ile 5'in çarpımı olduğu için 6 kök 5 diye yazılır. Demek ki karenin bir kenarı 6 kök 5'miş. Kök 180 olan yeri siliyorum. Oraya da 6 kök 5 yazıyorum. Şimdi A bitti. B'ye geliyorum. Bakın B ve C dikdörtgenmiş. Şimdi şu karaladığım yeri görüyorsunuz. Burası ortak kenar. Karenin de bir kenar olduğu için burası da 6 kök 5. Ne yapacağım o zaman? 60'ı 6 kök 5'e böldüğümde B'nin kısa kenarını bulmuş olacağım. Şimdi 66'ya böldüğümde yukarıda 10 kalır. Altta kök 5 kalır. İkisini de kök 5 ile çarpıyorum tekrar kök 5'ten kurtulmak için. Ne olur? Üstte 10 ile kök 5'i çarptığımda yer kalmadığı için aşağı yazıyorum. 10 kök 5 olur. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı da 5'tir. İkisini de sadeleştirdiğimde 10'u 5'e böldüğümde 2, kök 5 aynen kalacağı için 2 kök 5 olur. Demek ki buranın uzunluğu da 2 kök 5'miş. Bak B'nin alanı 60, C'nin alanı 120 ya, 2 katı. O zaman kısa kenarları da 2 katı olacak. Hiç hesap yapmaya gerek yok. Alan 2 katına çıkıyorsa demek ki kısa kenarda 2 katına çıkacak. Demek ki burası da 4 kök 5 olacak. Benden istediği çevre etrafını dediği için bahçenin etrafına bütün kenarları buldum. Tamam. Şuraya kaç tane ağaç gelecek? 6 kök 5. Hepsinin sonunda kök 5 olduğu için kök 5'leri bırak gitsin. Soruyu son haliyle şöyle bir toparlayacak olursam bak buraları da sileyim. 2 kök 5. Buraya da 2 kök 5 yazdım. O zaman burası 4 kök 5. Burası 6 kök 5. Şimdi böyle bir soru çözüyorsan senden istediğim şu. 2 kök 5 arayla ağaç dikilecekmiş. Benim bahçe etrafında bulduğum bütün kenarlarda kök 5'i zaten. Kök 5'leri görmezden gel. Bak atıyorum kök 5'leri. Sorudan da atıyorum. Yani bu şu demek. İkişer metre arayla ağaç dikilecek. Altının olduğu yere ne kadar ağaç dikilir o zaman? 3. Burayı buldum. Burada da 6 var. O zaman oraya da 3. Altta da 6 var. O zaman oraya da 3. 2 kök 5 2 metre olduğu için 2'ye böldüm 1. Alttakini de 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüğümde 2. 4'ü 2'ye böldüğümde 2. Yan taraftaki 6'yı da 2'ye böldüğümde 3. Toplayalım. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 3 daha 18. Cevabım D şıkkı oldu.
Son sorum her zamanki gibi bomba uzun sorulardan. Okuyorum. Şıkları görmüyorum ama çok da önemli değil. 12. soru. Endüstri 4.0 demiş. Sanayi devriminin 4. jenerasyonu olarak nitelendirilen Endüstri 4.0, bilişim teknolojileri ve endüstri faaliyetleri bir araya getirmektedir. Endüstri 4.0 aşağıdaki ölçüleri verilen afiş üzerinde modellenmiştir. Kocaman bir mavi pankart var. Bir kenarı 9 kök 2, diğer taraf 15 kök 2 uzun kenar. Bir de internet ağı, veri merkezi, artırılmış gerçeklik, otomasyon, siber fiziksel işlemler falan diyor. Veri işleme diyor. 6 tane de parça parça ufak bölüm var. Model üzerinde yer alan dikdörtgen biçimindeki bilgi kutularının büyüklükleri eşit olup kenar uzunlukları kök 12 ne demek? 2 kök 3 demek. 2 kök 3 santim ve 3 kök 3'tür. Tamam. Buna göre bu bilgi kutularının kapladığı alan afişin yüzde kaçıdır? Hem çarpma bölme yap diyor. Olayı çöz. Bir de diyor 7. sınıf bilgine git diyor. Oran orantıyı yüzdelik hesapları kullan diyor. Tamam, yapalım. Şimdi önce bütün alanı bir bulmam lazım, tamamını. 9 kök 2 ile 15 kök 2'yi çarpıyorum. Direkt pankartın içinde çarpayım. 9 kök 2 ile neydi? 15 kök 2'yi çarpalım. Tamam. 9 ile 15'in çarpımı 135'tir. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı da 2'dir. 135'e de 2'yi çarptığımda 270 çıkar. Demek ki bütün alanım 270'miş. Onu da sol tarafa yazıyorum. Yani tamamı %100'ü 270'miş. Niye %100'ü dedim? Yüzde olarak soruyor soru bana. O yüzden yüzde kaçı dedim. Şimdi gelelim şu ufak alanları bulalım. Onlar da neymiş? Bir tanesi 2 kök 3'müş. Bir uzunluğu. Diğeri de 3 kök 3'müş. Mesela yazacak olursam şurası 3 kök 3 iken şurası 2 kök 3'müş. O zaman bir tanesinin alanını nasıl bulacağım? 2 kök 3 ile 3 kök 3'ü çarparak 2 kere 3 6, dışındakileri çarptım. İçindekiler de kök 3 kök 3 olduğu için 3 diye çarpılır. 3 kere 6 18 oldu. Bu ne demek? Bir tanesi 18. 6 tane var bundan. O zaman 18'de de 6'yı çarptığımda neyi bulacağım? 108'i bulacağım. Soru bana şunu soruyor. Diyor ki bu pankartın, bu modelin tamamı 270'e sahip alanı, yani %100 270. Ama diyor biz 108'ini kullandık. Yani yüzde kaçını kullandık? Hemen gidiyorum 108'de 270'in altına yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak 7. sınıftaki oran orantı, yüzde hesabı ve denklem çözme mantığıyla bu soruyu çözüyorum. Neydi içler dışlar çarpımında? 108 ile 100'ü çarpacağım. 270 ile de x'i çarpacağım. Bir sıfır buradan sildim. Bir sıfır buradan sildim. 108 ile 27 kaldı bak. 27'yi 3'e böldüm. 9. Hatta şöyle yapayım. Hiç uzatmayayım videoyu. 27'yi 27'ye böldüm. 1. 108'i 27'ye böldüm. 4. 4 ile 10'u çarptığımda 40 çıkar. 1 ile x'i çarptığımda x çıkar. X'i bulmuş oldum. Kaçmış? %40'mış. Hangi şık diye şöyle indirdiğimde C şıkkı olduğunu gördüm.
Böylece bu videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Başka sorum yok. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sizden istediğim bir şey var. Videonun başında yeni bir format yaptığımı söyledim. Normalde test çözüp videoya veda ediyordum. Bugün işlediğimiz konuyu şöyle 3-5 dakikalık bir özet geçerek size anlattım çarpma bölmeyi. Eğer hoşunuza gittiyse altta yorumlar kısmında evet böyle daha güzel tarzında bir yorum yaparsanız veya hayır bunu beğenmedik sadece testi çöz geç şeklinde bundan sonraki videoları ona göre ayarlarım. Kendinize çok iyi bakın.